Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz son hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Samsun'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörlerinin en iyilerinden birine M K M Müzik ve Sanat Galerisi'ne konuk olduk. Yanımızda işletme müdürlerimizden Sayın Kristina Hanımefendi ve eğitim üzerine burada gerçekten uzmanlaşmış bir eğitmenimiz Sayın Mehmet Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhabalar.
Merhabalar Mehmet Bey.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk efendim. Özellikle değerli izleyicilerimize öncelikle sizden biraz bahsetmek istiyorum. Tabii ki çalışmalarınız ve yapmış olduğunuz işlerle ilgili sizlerden bilgi alacağız. Ama öncelikle Kristina Hanım kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet vermektedir? Bu konuda bize yardımcı olarak Mehmet Bey'den rica ederim.
Kristina Hanım bütün söylediklerinizi anlamakta. Fakat yani Türkçeyi birkaç yıldır öğrendiği için ben yardımcı olacağım izninizle.
Hı hı. Hı hı.
Kristina Hanım e, aslen Litvanyalı.
Teşekkür ederim.
Hı hı.
Fakat işte Rusya, Kazakistan gibi bir daha birçok ülkede e, bu tür çalışmaları yapmış.
Hı hı.
Son derece tecrübeli bir e, idareci. Ayrıca yine e, okulun ortaklarından Nuray Hanım da e, bu sektörde.
Hı hı.
Onların ikisinin e, kurdukları bu oluşumda ben de Devlet Opera Balesi sanatçısı Mehmet Ortaç e, eğitmen olarak görev yapıyorum. Bu röportajınıza da yardımcı oluyorum.
Şimdi, şimdi Mehmet Bey, öncelikle izin verirseniz ben Kristina Hanım'a Türkiye'ye yerleştikten sonra başarılı çalışmaları, memleketimizin gençlerine, çocuklarına vermiş olduğu bu güzel eğitimden ve gayretlerinden dolayı özellikle teşekkür etmek istiyorum. Lütfen kendisine iletirseniz çok sevineceğim. Ben biraz içinde bulunduğumuz M K M Müzik Sanat Galerisi'nin e, detaylı bilgilerini istemeye çalışacağım. Şöyle, ne zaman kuruldu ve verdiğimiz hizmetler nelerdir efendim?
E, geçen yıl kuruldu. Çok kısa bir süre geçmesine rağmen öğrencilerimiz ilk performanslarını sergilemeye başladılar bile. Yani kuruluşunda üstünde durduğumuz nokta e, mesleğinin, enstrümanının en ustalarının e, öğrencilerimizle birebir usta çırak ilişkisi içinde e, çalışmaları ve dünyaya mal olacak sanatçılar yetiştirmek iddiasında olmasıdır. Okulumuzun en önemli özelliği budur.
Ben bu dileklerinize katılıyorum. Şimdi efendim toplamda kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütmekteyiz ve bu alan içerisinde bir yıl boyunca alabileceğimiz öğrenci kapasitemiz nedir ya da bir dönemle ilgili öğrenci kapasitemiz nedir efendim?
E, üç yüz seksen metrekare alan, e, bale, tiyatro, drama, e, keman, e, bütün yaylı sazlar, şan ve piyano eğitimi şu anda sürdürülüyor.
Ee, öğrenci kapasitemiz kaç kişi o?
Sanıyorum yüz kişi üzerinde bir sayı da antak kalınmıştır.
Evet.
yüz kişilik bir genç grubumuzu burada eğitme şansına sahibiz.
Evet.
Ve bildiğimiz kadarıyla sizlerle birlikte eğitim veren değerli hocalarımız, öğretmenlerimizin büyükçe bir kısmı, yüzde seksenlik bir kısmı kendi ülkelerinde çok başarılı olmuş, uzmanlaşmış kadrolardan, ekiplerden oluşmakta.
Evet.
Ve her öğretim görevlisinin de gerçekten işinin ehli, işinin üstadı arkadaşlarımızdan oluşuyor.
Doğru.
Şimdi efendim ben bugüne kadar yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarla sektörünüzün herkes tarafından bilinen, tanınan bir işletmesi olduğunuzu ve işletmecileri olduğunuzu söylemek istiyorum. Ee, ancak bu sektörler biliyorsunuz sadece kişilere, bireylere ait olmayan çalışmalar içerirler ve sizin gibi hizmet veren birçok firmalar da olabilir. Değerli öğrencilerin sizi tercih etme sebebi sizce nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir efendim?
Biz öğrencilerimizi sonuna kadar e, götürmek e, iddiasındayız. Bunu da gelip derslerimize katılan, okulumuza katılan öğrencilerimiz ve onların değerli velileri kısa sürede e, keşfediyorlar. Çünkü e, göz boyamak için bir sürü kurs açılabilir.
Hı hı.
E, işte bir parça bir enstrümanı tıngırdatmak gibi, gitar falan.
Hı hı.
Ama yani bizim öğrencilerimiz e, yurt dışındaki çok ünlü konservatuvarların, örneğin Moskova Devlet Konservatuvarı, İtalya'daki Santa Cecilia, oradaki yapılan eğitimlerin e, bir e, paralelinde eğitim sunuyorlar.
Hı hı.
E, zaten biz buraya öğrenci alırken de hani bir ücretli okul olmasına rağmen e, kesinlikle zor bir sınavdan geçirerek alıyoruz.
Elit öğrenciler seçici davranıyorsunuz açıkçası, her önüne gelenin buraya alınmadığını biliyoruz.
Evet. Evet. Ee, Yani iddiamız odur ki biz kendi alanımızda sadece kendimizle yarışıyoruz. Şu andaki <laughs> görünüm o.
Şimdi efendim dediğim gibi başarılı çalışmalarınızda sektörünüzün en iyilerinden birisiniz. Biraz da ileriye yönelik plan ve projelerimizden bahsedelim.
İleriye yönelik plan projelerimizin en başında kısa sürede bu konuda bize sponsorluk etmek isteyen bazı kuruluşlar şimdiden e, devrede. Öğrencilerimizden oluşacak, ülkemizi yurt içinde ve yurt dışında temsil edecek e, çok kıymetli bir filarmoni orkestrası kurmak istiyoruz. Bir şan öğrencilerinden, benim öğrencilerimden özellikle oluşan bir çok sesli koro e, kurmak istiyoruz. Yani bunlar e, dünyaya şumul, Samsun'un, Atakum'un markası olarak Dünyada ses getiren e, kuruluşlar olacaktır.
Umuyoruz, diliyoruz bu dileklerinizde bizler de size katılarak en başarılı öğrencilerimizle, en başarılı çalışmalarımızla gerek Samsun'u gerek Türkiye'yi dışarıda ve içeride en iyi temsil edecek gruplar oluşturursunuz. Şimdi efendim siz eğer izin verirseniz sizlerle henüz tanışmamış olan değerli izleyicilerimize ben sizler adına minik de bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, Samsun'dayız. M K M Müzik Sanat Galerisi'nin konu olduğumuzu söylemiştik. Birbirinden kaliteli eğiticileri, öğretmenleri, birbirinden kaliteli eğitimleriyle miniklerimizi ağırlamaktalar ve öğretmektelerdi ki mutlak görülmesi gereken bir mekan olarak biz de sizlere tavsiye ediyoruz. Zaten gelinip görüldüğünde gerek eğitimleri gerek ortamlarıyla alakalı gerekli bilgiye ve görsellere sahip olacaksınız. Ee, şimdilik ben değerli hocalarımdan şu ana kadar kısa bir dönem de olsa ders aldığından derslerindeki başarılarını sergilemek isteyen miniklerimizle bir araya gelip biraz onlardan da görseller almak istiyorum izin verirseniz.
Tabii, memnuniyet.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, M K M Müzik Sanat Galerisi'nin tanıtmaya ve tanımaya devam ediyoruz. Şimdi miniklerimizle birlikte olmak üzere hemen yan odaya geçiyorum. Değerli izleyicilerimiz, M K M Müzik Sanat Galerisi ve Akademisi'nin şu an konu olduğumuzu söylemiştik. Tanımaya ve tanıtmaya devam ediyoruz. Şu an hemen yanımızda görmüş olduğunuz değerli öğrencilerimiz. Aslında üç ay, dört ay, beş aylık gibi eğitimler sonrası belli bir düzeye gelmiş, belli bir eğitim aldıktan sonra kendilerini sergileyebilecek duruma gelmiş durumdalar. Ve bunlarla ilgili bilgiyi biz içinde bulunduğumuz akademinin eğitimcilerinden Sayın Nuray Hanım'la paylaşmak istiyoruz. Şu anda bize gösteri yapacak olan, piyanosuyla bizlere biraz olsun eğlendirecek ve aldığı eğitimle ilgili örnekleri sunacak olan değerli kardeşimiz Yuri. Öncelikle kaç ay eğitim sonrası bize bu gösteri yapabildiğini söyler misiniz?
Piyano öğrencimiz Julian Barış yaklaşık beş aydır bizde eğitim alıyor. Şu anki performansı da beş aylık bir performans.
beş aylık eğitim sonrası bize şu an sergileyeceği müzikle ilgili biraz kendilerinden bilgi alalım. Öncelikle merhaba.
Merhaba.
Şu an bize çalmak istediğin parçanın adı ve yazarı kimdir?
Ee, Chopin e, Nocturne, Do diyez minör.
Çok teşekkür ediyoruz şimdiden. Lütfen buyurun.
Değerli izleyicilerimiz, Samsun'dan M K M Müzik Sanat Akademisi'nden size aktaracaklarımız birazdan son bulacak. Ancak üç ya da dört aylık, bilemediniz beş aylık bir eğitim sonrası sergilenen becerileri gördükten sonra açıkçası o sıralara geçip ben de öğrenecek olmak gibi bir düşünceye sahip oldum. Şimdi bizlere bu şansı verdiğiniz için öncelikle sizlere teşekkür ediyorum tekrar. Başarılarınızın devamını diliyorum. Oldukça güzel bir görseldi. Çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle Mehmet Bey, bu tecrübeleri çalışmalarımızdan, bu kardeşlerimizin başarılı çalışmalarından dolayı sizi kutluyorum ve tekrar size teşekkür ediyorum. Şimdi bize kapanışta eşlik edecek olan değerli kardeşimiz zannediyorum henüz çok yeni.
Evet, bugün ilk dersini yaptık. Kendisini çok yetenekli buldum ve sınıfıma kabul ettim. Ge- Gelecekte çok iyi bir şarkıcı olacağından eminim.
Sena Hanım'dı bildiğimiz kadarıyla. Sena Hanım bugün ilk günlerinizdi. Biz de sizi ilerleyen tarihlerde, ilerleyen zamanlarda çok ünlü bir sanatçı olarak görmek arzusuyla ilk günlerinde kendine tanışma şansı yakalamış biri olarak sizleri dinliyoruz.
Hadi bakalım bir sesini gösteren egzersiz yapalım. Yap.
Daha gidecek ilk derste.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz devam edecek. Samsun'dan M K M Müzik Sanat Akademisi'nden size aktaracaklarımız bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.